Evet arkadaşlar, bugün Berat GTA 5 oynuyor. Evet Berat, nasıl? Şu an görev mi yapıyor?
Man, you see this nigga right here? He look every bit of 5150. Man, shut up.
Uy, aldım. Silahı aldım.
Göstersene silahı.
Telefona girme.
Evet, şu an mük
Dur lan, silahlarım gözükmüyor lan. Çık.
We ain't
Televizyon PS3. Bu arada biz de kurstayız ha. Kılgemiz tavsiye ederim.
Ammunition tamam. Ya bu ne? İngilizcem yok, bir şeyim yok, bu ne ya?
İngilizcem sıfır, sıfır, sıfır.
Senin gibi oyun olmaz olsun.
Çık da Mortal Kombat atalım.
Galiba bastım.
Ne? Bence de bastım.
İyi lan. Görev mörev yapmıyorum lan. Çık lan.
Çık ulan. Çık lan oyundan.
Çık lan.
Oyundan çıkıyor mesela.
Oyundan niye çıkayım oğlum?
Mortal Kombat atalım.
Git. Taktım Mortal Kombat'a bugün ya.
Sana ne ulan?
Taktım.
Berat. Uzaylı bir geri gibi görünüyor. Ay nereye sıkıyor anam?
Bu arada arabanın benzinleri var ha.
Ay nereye sıkıyor anam?
Vursana. Frank. Arabanın bazı yerlerinde benzin deposu var. Onları vuracağım.
Sık ulan sık. Sık ebeninkini gör.
Ne?
Bak 7 mermisi var, 7 mermisi.
Uçağım var. Neyse ben kaçıyorum.
Hadi kaç.
Bıraktım geldim. Evime git. Hadi dayı git. Klip yapıyorum bak Yiğit. Ananı. Lastiği patlattı.
E şarkını söyle. Oy. Yap şovunu. Yap şovunu. Memati Baş.
Şovcuyum ben. He, onları alıyorum dur. Kardeşlerimi alacağım. Şov geliyor. Hazır mısınız?
Şovunu.
3,
2, 1. Yap şovu.
Lan!
Yarrahi.
Öldüm lan.
Mission Fide.
Lan görev bitti.
Lan dingil be.
Böyle kanala abone olmayı söyle.
Kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olun arkadaşlar.
Sponsorcu ya, tam sponsorcu. Spor oyuncu tipine.
Oh, homie, shot with the flashlight on.
Ya bıktım görev istemiyorum ya.
Hey, you got cash? Oh, you flat on me?
Senin de kardeşinin de lamasını.
I would think you was fiending, but ain't no fiends that fat. Take this cheese you owe.
Lan kolu tutma amına.
Ya Mortal Kombat'a giriyorum ya, bu ne ya?
Tamam, ben de videoyu kapatıyorum. Kanala abone olmayı, Mortal Kombat'ta görüşürüz. Görüşürüz de. Görüşürüz.